Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari.
Merhaba sevgili dostlar. YouTube kanalımızın ilk videosu, ilk köy tanıtımı, köylerin isimleri, köydeki gizli yetenekler kimler, onları bulacağız. İlk videomda Gördes'imize en yakın köyümüz olan Kıranköy'deyiz. Herkese iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Selamünaleyküm Mehmet dayı.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Hemen mi gerek bu?
Evet abi, hemen. <laughs> Abi nasılsın, iyisin?
İyiyiz şükür, siz nasılsınız?
Sağ ol abi. Abi ben YouTube kanalı açtım, ilk yayınım. En yakın köy Kıranköy diye. İlk buradan başladım, hem de düğün var diye geldim. Şimdi dayı, buranın ne olduğunu bana bir anlat kısaca. Şu an bu çekiyorum ya.
Köyün mü?
Evet, burası arka tarafı ne? Ben biliyorum ama bu izleyenler bilmiyordur.
Evet. Şimdi bu arka tarafı, önü kahve. Arkası sinema olarak geçiyor.
Kaç yılında yapıldı burası?
Bilmiyorum ben abi. Kaçta yapıldı?
70-72 yıllarında.
72 yıllarında.
Evet.
Peki hiç film izledin mi burada dayıcığım?
İzledik.
Hangi filmleri izledin?
Burada Efendi
Al Yazmalım'ı izledik.
Al Yazmalım'ı izlediniz.
Evet.
Nasıldı abi? O günlere bir döner misin? Yani bir dakikalık hemen sadece.
Evet.
<laughs>
Ya iyiydi işte, tıklım tıklım dolardı televizyon olmadığından.
Evet.
Film izleme, ecik, çocuk, bayan, bay bayan doldurduk salonu, izlerdik.
Peki Gördes'te sinema var mıydı o zamanlar?
Evet, vardı.
Vardı. O zaman yetmediği için siz buraya böyle bir sinema açılmış sanırım.
Yok, Meran'dan adam meraklı da öyle şeye, Mehmet Aybey.
Öyle mi?
Evet.
Peki yaşıyor mu kendisi?
Yok, yani vefat Var tabii canım, Gençliğimiz bu kahvede geçti, ön tarafta kahvede.
etti. Allah rahmet eylesin. peki, Evet.
Mesela bu adam çok titiz bir adamdı. Her şeyiyle bardak kırılsa, affedersin, tutar elinden dışarı çıkardı. Sandalye duvara dayasan dışarı çıkarırdı. Bize bu kültür olarak kahvede oturmayı, nasıl konuşacağı Bu Mehmet Aybey amcamız öğretti.
Evet.
Yani bunun sayesinde kahvede nasıl olur, oturulur, toplumda nasıl durulur, o çok yardımcı oldu yani. Biz ondan öğrendik kahvede nasıl oturulup nasıl konuşulacağını. Ama malı mülkü çok kıymetli. Bir bardağını kırsan tutar kolundan dışarı atardı. Bir daha gelme kahveme derdi.
Ama sizin bu yaşa rağmen o abinin size karşı davrandığı tavırlar, davranışlar aklınızda kalmış.
Aynen.
Siz de inşallah torununuzla, çocuklarınızla bunu yansıtmışsınızdır.
İnşallah.
Ben çok teşekkür ederim sizlere.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Hadi iyi
Hayırlı günler.
Sağ olun, teşekkürler. Hüseyin abicim merhaba.
Merhabalar.
Ben sizi tanıyorum ama siz bir kendinizi tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Ben Gördes Kıranköy'den Hüseyin Ataman. Emekli. Emekliyim yani. Başka ne anlatayım?
Hüseyin abi, şimdi benim ilk videom. Çok heyecanlıyım.
Evet. Güzel, her şeyin bir ilki vardır yani.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Şimdi benim bu videomun, YouTube kanalımın amacı köylere ulaşıp köylerin isimleri nereden geliyor? Köyde yaşayanlar nereden gelmiş? Bunları bize kısaca bir anlatırsan hem bilgi amaçlı.
Yazılı kaynak olmamasına rağmen köydeki efsaneden birisi köyün kuruluşu. Önceden köyümüz daha yüksek bir yerdeymiş. Sonra hayvancılık yaptıkları için bir kış günü kar çok yağmış yaşadıkları yere. <clears throat> Hayvanları kaybolmuş. Ararlarken şu anda Kıranköy dere kenarında çukurda bir köy. Hayvanlarını bu köyün olduğu yerde bulmuşlar. Sonra demişler ki burası hayvanlar için iyi bir yer. Biz de burada kalalım. Ve burada kalmışlar. <clears throat> Onun için o böğürtlenleri kırdıkları, kestikleri için adı Kıran. Oradan geldiği söylenir. Kıranköy. Ama bu efsanedir. Doğruluğu ne kadar doğrudur bilemiyoruz.
Bir abimiz de demişti ki savaşta çok büyük bir çatışma olduğunu söyledi. Tabii o da bir efsane olabilir. Kıran kırana bir efsane, yani savaş olduğunu söyleyip.
Kıran kırana savaş. Ben onu biraz araştırmıştım. O savaş milattan önce 130'lu yıllarda olabilir. <coughs> Bergama Kralı'na karşı Andronikos şu anda Çatalkaya'da <coughs> olan Çatalkaya'ya yerleşmiş ve Gördesli bir Adam bunun karşısında savaşmış. Savaş yerinin Kıranköy olduğu ve orada çok kırıcı bir savaş olduğu için Kıran'ın oradan geldiği de söylenir.
Anladım. Peki Hüseyin abi, ikamet edenler nereden gelmiş? Buna dair bir bilgin var mı?
Gördes 1922'lerde 4 kez yandığı için hiçbir belge yok elimizde. Bazı anlatılara göre de Sındırgı'nın Kıran köyünden geldiği ve bu Kıran da Türk boylarından Kıran aşiretinden geldiği söylenir. Yerleşimler Türkler Anadolu'ya 1071'de girdikten sonra sanıyorum 1200-1300'lerde Kıran aşiretinin bir kolu buraya yerleşmiş.
Peki köyde yaşayanlar, şimdi burası Göres'in en yakın köyü.
Evet.
Peki geçimini nasıl sağlıyor bu köyde?
Geçimimiz 2000'li yıllara kadar tütün ve hayvancılıktı. <clears throat> 2000'den sonra şu anda köyde yayla bağcılığı ve ayvacılık gelişti. Onun için tütünden yavaş yavaş geri çekilip meyveciliğe döndük. Ama genelde dışarıya çok göç veriyoruz. 1970'lerde 750 olan nüfusumuz şimdiki nüfus sayımına göre 350 civarında. Herkes Meta ya da Vestel'de çalışıyor.
Bir göç oldu köyde. Bayağı büyük göç olmuş.
Dışarıya göç veriyoruz.
Peki Hüseyin abi, Kıranköy'ün kendine has bir yemeği, örf, adet de olabilir. Varsa kısaca bize anlatabilir misin?
Kıranköy'de yemek kültürü çok fazla özel bir şeyimiz yok. Keşkek. Görese her yerde yapılıyor keşkek. Makarna üzerine, hamur tatları üzerine var yiyeceklerimiz. Bu da bizim kırsaldan geldiğimizi, yörük kökenli olduğumuzu, mutfak için zaman ayırmadığımızın belirtisi. Mutfak için zaman ayırmadığımız zaman özel bir yemek de yapmamışız. Anneden babadan öğrendiğimiz yemeklerle devam etmişiz.
Evet. Bir iki ay önce sanırım burada bir festival oldu.
Evet.
Üzüm ve Ayva Festivali.
Evet.
Bu ne gibi bir şey getirdi köyünüze? Bir katkısı oldu mu? Olacak mı? Ya da daha farklı bir şey düşünüyor musunuz ilerleyen zamanlarda?
2004'ten bu yana uçurtma şenliğimiz var zaten.
Evet.
Bu neye faydası var? Tanıtımımıza. Kıranköy'ü tanıtmak yani.
Diğer köy 51 köyün içinde bir tık yukarıda olmamızı sağlar. Üzüm ve ayva şenliği, bu üzüm ve ayva şenliği yapmakta geç kaldık. Bunun en azından bir 10 yıl önce başlaması gerekiyordu. <clears throat> Biz yetiştiriciyiz, üreticiyiz. Üretiyoruz, tanıtamıyoruz. Üretiyoruz, elimizde kalıyor. Bunu mesela Ankara'da, İzmir'de ya da Van'da bir kişi yayla bağcılığı, yayla üzümü, Alfons ve Red Globe cinslerimiz var. <clears throat> Bunları oradaki adam nereden elde edecek? Direkt kargo usulü göndersek. Bilmiyorum ki. O zaman millet bilsin diye bu şenlikleri yapıyoruz. Tanıtalım diye.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Hakkınızda köyünüz için.
Biz bunu yine devam ettireceğiz.
İnşallah.
Gelecek yıllar 2022, 21'deyiz. 2022, 2023.
Bu festival devam edecek.
Tabii ki.
Anladım.
Ve devam etmeli de. Devam etmezse bu emeklerin hepsi boşa gider.
Doğru söylüyorsun. Hüseyin abi çok teşekkür ederim sana.
Rica ederim efendim.
Bizi kırmadın bu yağmurlu havada. Geldik.
Güzel, güzel oldu.
Islandık ama biraz.
Güzel havaydı.
Ben bir hazırlıksız geldim. Dedim ya sana ilk yayınım.
Tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Bir doğaçlama yaptık. Aklıma gelen soruları sana sordum. İnşallah izleyicimiz de beğenir.
İnşallah.
Sevgili
Beğenirlerse tekrar çekeriz.
Çok teşekkür ederim.
İzleyenlerimiz, şu an Kıranköy'deyiz.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Devam ediyoruz çekimlerimize. Bana göre halk ozanı, Gördesimizin ozanı, bestekar, kendisi sazcı, bağlamacı, kısacası müzisyen bir abimiz. Kıranköylü, Kıranköy'de doğup büyüdü. Abimizin şarkısı var, Kıranköy'ün evleri birbirine dayalı diye. Şimdi bu nereden esinlendi bu şarkı? Bir de ondan alalım. Merhaba Adem abi.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk abi.
Teşekkür ederim.
Bu şarkıyı sen nasıl esinlendin abi?
Valla nasıl esinlendim? Kıranköy'ün evleri hakikaten birbirine dayalı.
Evet.
Yani önceden işte yaparken böyle tasarruf etmek için, daha fazla masraf etmemek için yani iki duvar yapılacağına tek duvar yapılmış. Evler birbirine dayalı şekilde birinci kıta oradan esinlenildi.
Evet.
İkinci kıtası da Köçebe'nin başından akça görünür dağlar diyor ikinci bölümde, ikinci mısrasında. O da şimdi Kıranköy'ün dağları taşları beyaz görünür. Zeolit, zeolit. Merhaba, hoş geldiniz. O da oradan başlıyor.
Evet.
Bir de köy denilince akla harman geliyor, buğday geliyor. Sarı buğday tanesi ambarlara doluyor. Ambar bizim önceden bu değirmenler yokken buğday ambarlarda saklanırdı.
Evet.
Herkesin evinin içinde ambar olurdu. Ambarlara dolardı. Buğday bu şekilde sallanıyordu. İşte sarı buğday tanesi ambarlara doluyor. Üç etek de bizim biliyorsun yerel kıyafetimiz.
Evet. Bilen var, bilmeyen de var. Tabii bunu anlatacağız.
Evet. Bu şekilde meydana geldi türkümüz.
Anladım. Peki Adem abi, ilk mısrayı şöyle bize bir mırıldanır mısın dinleyicimiz için?
Kıranköy'ün evleri birbirine dayalı, Kıranköy'ün evleri birbirine dayalı, başındaki mor yazma, hadi gari canım yarim, tren yolu oyalı. Başındaki yazması, hadi gari canım yarim, tren yolu oyalı.
Kıranköy'ün evleri birbirine dayalı, Kıranköy'ün evleri birbirine dayalı, başındaki mor yazma, hadi gari canım yarim, tren yolu oyalı. Başındaki yazması, hadi gari canım yarim, tren yolu oyalı.
Evet sevgili dostlar, bugün ilk videomuzu çektik Allah'ın izniyle. Ve görüyorsunuz bereketli bir gün. İnşallah videolarım da böyle bereketli olur. Videomuzun amacı neydi? Köyleri dolaşmak. Gölresimizin 56 köyü var. Tek tek dolaşıp sizlere köylerde, belki de yaşadığınız köy, şu an beni izliyorsanız yaşadığınız köydeyiz. Köylerin örfleri, adetleri, köyde bulunan özel yetenekler, bu köye nasıl gelmişler, köy nasıl kurulmuş, onların bilgisi amaçlıdır videomuz. Klasik olacak ama videomu beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Güzel videolar çıkacağını ben umuyorum. Tekrar söyleyeyim. İlk video inşallah hayırlısı olur. Teşekkürler.